Şehre, toprağa, dünyaya Allah'ın azametinin ve cemal sıfatının tecelli ettiği yerler ve insanların idrak edeceği alanlar olarak bakmak.
Merhabalar. Hilmi Yavuz'la İslam'ın Zihin Tarihi programına hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederim. Sen?
Allah'a şükür bizler de iyiyiz hocam. Bugün e, e, İslam'da şehir ve mimari üzerinden bir sohbet gerçekleştirmeyi düşünüyoruz inşallah.
Allah afiyet versin.
Hocam şöyle bir e, tespitle, Attila İlhan'ın zamanında yapmış olduğu şöyle bir tespitle ben programımıza başlamak istiyorum. Şöyle söylüyor Attila İlhan. Minareler de olmasa mevcut şehirlerimizde Müslümanların yaşadığına kimseyi inandıramayız. Ve ondan sonra ekliyor. Ayrıca bir şehrin Müslümanlığı sadece minareler, minarelerinden mi belli olmalıdır diyor hocam. Bu soruyu ben size sormuşum gibi kabul edin lütfen. <laughs>
Şimdi e, Attila İlhan'ın meseleyi biraz abarttığını düşünüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bir şehrin e, Müslümanca yaşayışına hakim olduğu bir şehir olup olmadığının anlaşılması için o şehirde minarelerin varlığına bakmak ve o varlığı sadece minarelerin varlığına indirgemek bana sorarsan çok doğru bir tavır değil yani.
Ama hocam dışarıdan bakıyor, belki fiziki yapı itibariyle söylüyor bunu. Evet, yani aslında bir İslam şehri kimliğinin kalmadığını mevcut, mevcut şehirlerimizin belki bunu ima ediyor, onu söylüyor.
Evet, olabilir ama yani İslam şehri derken neyin anlaşılması gerektiği konusunda tabii bir e, şey getirmesi lazım, bir kriter getirmesi lazımdı.
Evet.
İslam şehri deyince ne anlıyor? Yani o şeyden, yani olumsuzdan yola çıkarak yapılan bir tanım bu. Dolayısıyla pek kabule şayan bir tanım değil bana göre. Yani İslam şehri nedir? Yani e, İslam şehri olabilmesi için e, bir şehrin e, minarelerinin dışında nelerin olması gerektiği konusunda bir şey söylemiyor.
Belki yazısının tümü yok elimde. Belki orada söylüyordur, kriterleri falan vardır ama on altıncı yüzyılda Taşlıcalı Yahya cevap veriyor sizin bu sorunuza hocam.
Hmm. Yani belki onu söylüyordur, evet.
Bade nuşan gibi doğru yolumuzdan sapmazız. Avni Firavun ile şeddadi binalar yapmayız.
Yani iri cüsseli yapılardan bilinçli olarak kaçmaktan bahsediyor. Bunun bir e, felsefe olarak telakki edildiğinden bahsediyor. Falih Rıfkı Atay da hocam yirminci yüzyılda şöyle söylüyor. Şöyle bir cümlesi var. Taş ve kargir binalara şeddadi bina adı verilir ve bu binalar gurur eseri sayılarak hoş görülmezdi. Geçmişte, İslam mimarisinde ya da işte İslam şehirlerinde.
Evet.
Buradan hareketle ne söylemek istersiniz? Yani burada bir kriter tabii, büyük binalar, işte gurur vesilesi sayılması bu binaların falan.
Evet.
on altıncı yüzyılda Taşlıcalı Yahya söylüyor bunu.
Evet.
Bunun tezahürlerini zaten görüyoruz.
Şimdi ay ya,
Birazdan zaten Turgut Cansever Hoca'dan da örnekler vereceğiz bu hususta hocam.
evet. Şimdi bu tabii e, böyle bir tespiti Kur'an'i bağlamda düşündüğümüz zaman doğru bir tespit olarak e, düşünebiliriz. Çünkü meta gurur haline getirmek, evet. e, dünya malını bir gurur ve kibir e, meta haline getirmek Kur'an'ın kabul etmediği bir şey. Yani dünya mallarına, dünya e, nimetlerinin e, Kur'an-ı Kerim tarafından bize verilmiş olması, vahiy ile bize verilmiş olması, e, her şeyin e, bütünüyle ve yani ne olursa olsun e, kullanılması anlamına gelmiyor. Kur'an-ı Kerim belli bir şey getiriyor, belli bir sınır getiriyor. Diyor ki bunu bir tahakküm aracı, bir kibir aracı haline getirmeyiniz. Onu getirmediği, onu yapmadığınız sürece dünya malı konusunda size herhangi bir e, sınırlama koymuyorum diyor. Şimdi gerçekten büyük yapılı binalar veya şeddadi dedikleri binalar böyle bir şey, e, böyle bir izlenim veriyor idiyse, yani kibir ve gurur e, anlamını taşıyan bir göndermesi var idiyse, o zaman tabii bunun saraylar ve e, büyük tapınaklar için de geçerli olması gerekir hiç şüphesiz.
Evet.
Yani şimdi şöyle mi düşüneceğiz? Diyelim ki e, Kanuni Sultan Süleyman Süleymaniye'yi inşa etti. Gerçekten çok muhteşem, çok görkemli, çok e, göz alıcı bir e, mimarlık başyapıtı. Öyle değil mi?
Şüphesiz.
E şimdi bunu da biz şey mi sayacağız? Yani meta gurur mu sayacağız? Çünkü e, Kanuni Sultan Süleyman bu yapıyı kendi e, adının devamını sağlamak için, kendi adının anılabilmesini sağlamak için, kendini gelecekte daha kalıcı kılabilmek için yaptırmıştır. Tabii işin hayrat yanı var başka. Ama e, Süleymaniye her şeyden önce Kanuni Sultan Süleyman'ın e, kendi adının daha sonraki kuşaklara intikalini sağlamak için yapılmış olan bir binadır. Her şeyden önce. E o zaman bunu da mı bir gurur metaı sayacağız?
Ama hocam İslam'daki bütün camiler bu anlamda bu kadar görkemli camiler değil.
Yani
Değil mi?
peki sar sarayları düşünelim.
Daha
Saraylar da son derece görkemli, göz alıcı binalar. Yani aslında e, Doğu toplumlarında, özellikle Doğu toplumlarında bu tür e, yapıların e, hükümdarın ya da sultanın iktidarını somutlamak ve göstermek için yapıldığını biliyoruz.
Yani ne kadar büyük e, bir saray, ne kadar büyük bir e, yapı e, e, inşa ediliyorsa o o kadar o padişahın e, gücünü, e, iktidarını ve ihtişamını simgeleyen yapılar olmak durumundadır. Doğu toplumlarında özellikle, yani <laughs> Asyatik Doğu toplumlarında diyelim, e, genellikle görülen budur. Yani büyük binalar. Peki bunlar da mı? E, bunlar da gurur metaı ama onlar da mı küçük görülüyordu acaba? Ya da sultanlar e, bu tür meta gururdan istisna mı ediliyorlardı? Yani yaptıkları şey, e, onlar sultandır. Onlar elbette gururlanacaklardır. Dolayısıyla onları istisna mı kabul etmemiz gerekir diye de düşünmek durumundayız.
Ama hocam şöyle de söylememiz mümkün değil mi acaba? Yani mesela Topkapı Sarayı'na baktığımız zaman batıdaki saraylardan çok daha mütevazı bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz hiç şüphesiz.
Evet. Evet.
Ya da işte dini mekanlara baktığımız zaman, camilerimize baktığımız zaman batıdaki yine katedrallerden çok daha e, mütevazı bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Bir takım sembol değeri olan camiler hariç, Süleymaniye gibi, Sultanahmet gibi, onun dışındaki camilerin de mütevazı yapılara sahip olduklarını görüyoruz. Yani bir batıyla mukayese e,
Bence Batı ile mukayese etmemek lazım. Yani kendi bağlamında düşünmemiz gerekir.
evet.
Yani Batı'daki katedraller e, ne kertede ya da şeyler, ne kiliseler vesaire ne kertede görkemli, buna karşılık bizim ya da saraylar ne kertede görkemli, bizimkiler o kadar e, görkemli değil gibi bir yaklaşım bana doğru gibi görünmüyor. Aslında e, söylemek istediğim şudur. Yani e, yapıların meta gurur olabilmesi için, meta gurur sayılabilmesi için bazı istisnalar koymak gerekir diye düşünüyorum. Mesela saraylar için ya da büyük camiler için, Selatin camileri için böyle bir şey koymak gerekir. Çünkü tamamen e, Süleymaniye Camii bu manada bir meta gurur olarak inşa edilmiştir. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın e, ihtişamını göstermek gibi böylesine bir yapı söz konusudur. Ya da Edirne'de işte İkinci Selim, Selimiye Camii gibi vesaire falan. Yani bunlar, bunları da mı meta gurur sayacağız? Yani şunu demek istiyorum aslında. E, bu tespitin çok doğru olmadığını düşünüyorum en azından. Yani büyük yüksek yapılar gurur vesilesidir, meta gururdur diye tasvip görmüyordu.
Böyle bir genellemenin belki de
Böyle bir genellemenin en azından bazı istisnaları olması gerekir.
bunların olması gerektiğini düşünüyoruz.
Mesela işte dediğim gibi saraylar vesaire ve büyük Selatin camileri örneğin.
Hocam e, elimde Turgut Cansever Hoca'nın İslam'da Şehir ve Mimari isimli kitabı var. Hı hı. Sizin de çok yakından tanıdığınız, sevdiğiniz ve daima atıflarda bulunduğunuz, üzerine çok yazı yazdığınız Çok önemli bir isim Turgut Cansever.
Hiç şüphesiz Allah rahmet eylesin tekrar buradan.
Ee, onun zaviyesinden biraz bakacağız herhalde, öyle görünüyor. İslam sanatının esaslarını tayin eden ilkeleri şöyle üç maddede genel olarak toplamış Cansever Hoca. Kadiri mutlak, her yerde hazır ve nazır, vahid ve ehad olan Allah telakkisi. Birincisi bu. İkincisi zaman ve mekanın sonsuzluğu. Üçüncüsü ise varlığın, insanın ve insan yapısı ürünlerin mutlak sınırlılığı. Yani insanın kendini bilmesi, haddini bilmesi, dolayısıyla o sınırsız yapı içerisinde sınırlı bir inşa faaliyeti içerisinde olması vesaire. Ondan sonra zaten malumunuz tevhid esası üzerine inşa ediyor düşüncesini. Burada bir pasaj var, onu okuyacağım ama bu konudan hareketle neler söylemek istersiniz? Çokça zikrettiğiniz bir e, şeyden, e, Turgut Cansever Hoca'dan alıntı yaparak zikrettiğiniz bir hadis var. Hazreti Peygamber'in e, hadisi, insanın bu dünyadaki vazifesi dünyayı güzelleştirmektir.
Evet.
Dolayısıyla zaten şimdi elimde Dünyayı Güzelleştirmek isimli bir kitap daha var. Beşir Hoca'nın Turgut Cansever'le yaptığı konuşmaları içeriyor. Onun da başlığı Dünyayı Güzelleştirmek. Yani bu bir e, Turgut Cansever Hoca için ve dolayısıyla İslam mimarisi için, İslam sanatı için bir düstur, omurga niteliğinde olan bir cümle. Buradan hareketle neler söylemek istersiniz hocam?
Şimdi bir kere her şeyden önce e, e, bir e, Müslüman düşünür olarak Turgut Cansever'in e, tevhid düşüncesini referans olarak alması bence son derece önemlidir. Yani meseleyi bugüne kadar İslam şehirleri üzerinde ya da İslam ve mimari meseleleri üzerinde düşünenlerin e, benim bildiğim kadarıyla e, rahmetli Turgut abi gibi tamamen e, vahiy ve tevhid çerçevesi içinde değerlendiren ve temellendiren başka birisi yok gibi geliyor bana. Yani varsa bile ben bilmiyorum en azından. Şimdi söylediği şey şudur. Bir tabiat var. Yani doğa işte evet. Neyse. Bir de e, insanın o doğayı dönüştürerek e, ona katkıda bulunarak yaptıkları. Buna da kültür diyoruz. Yani bir tarafta tabiat var, bir tarafta kültür var. Şimdi mimari aslında işte tas tamam bu vahdet düşüncesinden yola çıkarak bu ikiliği, yani doğa kültür ya da tabiat kültür ikiliğini ortadan kaldırmayı amaçlamalıdır. Turgut abinin, rahmetlinin özellikle vurgulamak istediği tevhid düşüncesi burada. Yani bir tarafta tabiat, bir tarafta şehir. Biri doğa, yani tabiat, öbürü kültür. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu tevhid düşüncesine aykırıdır diyor. Mimari, özellikle mimari tabii, şehirle tabiatı bir araya getirmeli. Dolayısıyla doğa, doğa ile kültür arasındaki farkı ortadan kaldırarak, bu ikiliği ortadan kaldırarak e, tevhid düşüncesini gerçekleştirmelidir. Bu nasıl olacak?
Bu diyor Turgut Cansever, tabiatı bozmadan, tabiatı bozmadan, tabiata dokunarak, küçük dokunuşlarla öyle söylüyor, küçük dokunuşlarla, e, bozmadan ve küçük dokunuşlarla şehirle tabiatı ya da sadece şehir değil, e, bina ya da yapı düzeyinde de düşündüğümüz zaman aynı şey söz konusudur.
Küçük dokunuşlar değil mi?
Yani bir evin, bir binanın, bir Türk evinin inşasında da özellikle tevhid inancı gözetilmiştir. Niye? Çünkü bir bahçe vardır ve bu bahçe hiçbir şekilde bozulmamış, tahrip edilmemiş, ağaçları sökülmemiş veya şu ya da bu biçimde bir betonlaşma e, amacıyla herhangi bir şekilde e, tabiat tahrip edilmemiştir. Tabiatla e, ev, şehir ya da kültür iç içedir. Bir birlik halindedir, tevhid halindedir. Bu çok önemli bir şey bu. Yani tabiatın asla ve kat'a bozulmadan, e, tahrif edilmeden kültürün ya da işte evin ya da şehrin ona eklemlenmesi.
Edward Said'in söylediğiyle örtüşen bir tavır değil mi hocam yani?
Tabii. Şimdi e, Said bize şunu söylüyordu başlangıçta, biliyorsun, başlangıçlarda. Diyordu ki vahiy bize, e, Müslüman insana daha doğrusu, tamamlanmış bir dünya sunmaktadır. Yani dünya üzerinde herhangi bir değişiklik yapmak söz konusu değildir. Tamamlanmış olan bir dünyada ne türlü bir değişiklik yapabilirsin ki? Zaten sana tamamlanmış olan olarak verilmiştir o dünya. Dolayısıyla Müslüman insanın görevi verili olan ve tamamlanmış olan dünyayı daha güzel kılmaktır. Dolayısıyla İslam sanatının özellikle tezyini, yani ornamental bir sanat ve süslemeci bir sanat olmasının nedeni de budur.
Süslemeci olmasını değil mi?
Çünkü süsleme bir değişiklik yapmadan verileni daha güzel göstermekten ibaret.
Sadece mimari değil, diğer sanatlarda öyle hocam.
Diğer sanatlarda da öyle elbette.
Süslemenin öne çıktığını görüyoruz.
Elbette öyle.
Hem işlevsel bir taraftan, bir taraftan da evet süsleme öne çıkıyor.
Yani Turgut Cansever'in burada bence çok önemli bir filozofik mi desem, antropolojik mi desem çok temelli bir yaklaşımı var. E, merkeze tevhid inancını, tevhid inancını alarak tabiatla kültür arasındaki ikiliği ortadan kaldırmak ve bunun mimari vasıtasıyla ya da e, ev mimarisi olabilir veya ürbanizm olabilir. Yani şehir e, düzenlemesi, şehircilik bağlamında olabilir. E, gerçekleştirmek. Bu son derece önemli bir şey.
Hocam isterseniz kendi cümleleri var, oradan da pasajı okuyayım ben.
Tabii. Tabii.
Ee, Kutsal sanat Başlıklı bir bölüm var İslam'da Şehir ve Mimari kitabında. Orada şöyle söylüyor Cansever Hoca. Mimari, İslam mimarisi İslam'da insanın Allah hakkındaki şuurunun, varlığın kutsal karakterinin çatısını oluşturur. Allah'ın iradesine teslim olmak insanın iki cihandaki saadetine giden tek yoldur. Bu tutum onun tabandan tavana kainata bakmasını mümkün kılar. İnsanın şuuru, çevresine olan ilgisi İslam'da temel olduğu için mesken mimarisi hayatın bütün yönlerini kapsayacak tarzda geliştirilmiştir. Ev, harem ve selamlık olmak üzere iki bölümden meydana gelir ve genellikle bir avlu etrafında teşekkül etmiştir. Bir İslam şehrinde sokakta oturmaya izin verilmez, oturulacak ve toplanılacak yerler mescitler ve evlerdir. Sokak evlerle tarif edilmiştir. Avlu evi dış dünyadan muhafaza eder. Ondan sonra devam ediyor. Merkezde camiden, caminin bulunduğundan söz ediyor. Ve İslam evinin, İslam şehrinin yapısını böylece nitelikleriyle ortaya koymaya çalışıyor Turgut Cansever Hoca.
Evet.
Buradan hareketle hocam merkezde İslam şehirlerindeki merkezin camilerden, dini yapılardan oluştuğunu biliyoruz. Yani mesela şeydeki, batıdaki gibi meydanlar, büyük meydanlar söz konusu değil. Bir merkez söz konusu olacaksa camilerin merkez olduğunu hı hı. biliyoruz ve oradan genişlediğini şehrin. Dolayısıyla şehrin bütün yapılarının, bütün sokaklarının ya da işte bütün anlamlarının da camide toplandığını, oranın sadece ibadet edilen bir yer olmaktan öte başka işlevleri de olduğunu biliyoruz değil mi?
Şimdi caminin merkezi bir konumu olup olmadığı konusunda tereddütlerim var doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü ben e, biraz da e, Scott Lash'in bu konuda yaptığı bir çalışma var. Oradan yola çıkarak şunu söylemenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani bütün Orta Çağ şehirleri, İslam şehirleri de dahil olmak üzere eğer bir metaforla anlatılmak gerekirse bu metafor labirenttir. Yani şehirlerin e, yapısı öylesine girift, karmaşık ve e, öylesine dolambaçlıdır ki e, o şehirlerin ancak e, labirent metaforuyla ifade edilmesi mümkündür. Şehirler labirentler gibidir. Bu ayrıca bizim İslam şehirleri için de geçerlidir diye düşünüyorum. Sadece Avrupa şehirleri için değil. Yani Orta Çağ şehirlerinin e, ürbanizminin genel karakteristiğinin bu olduğunu düşünüyorum. Bu ne demek? Bu şu demek. Yani birdenbire böyle bir labirentin bir e, şeyinden çıkıp e, bir başkasına girdiğin zaman karşına birdenbire bir caminin vesairenin çıkması gibi. Yani e, İstanbul'u başkent olarak, payitaht olarak ayrı düşünüyorum ama onun dışındaki İslam şehirlerinde caminin merkezi bir konumda olduğunu söylemek pek mümkün değil. Mahalle camileri var birdenbire. E, bir sokağın başından hemen bir cami çıkıveriyor karşınıza. E, dolayısıyla e, İslam şehirleri içinde bu e, labirentsi yapının geçerli olduğunu düşünüyorum bir.
Geçerli olduğunu düşünüyorsunuz.
E, şeyden sonra, Aslında özellikle modernleşmeden sonra batılı e, şehircilik uzmanlarının, başta Prost olmak üzere ve başkaları, e, İslami şehirlerin yani karakteristik yapısı olan bu labirentsi yapıyı ciddi bir biçimde bir e, değişikliğe uğrattığını ve İslami şehirlerin yapısını ciddi bir e, şekilde tahrif ettiğini düşünüyorum. Bir yazımda da söylemiştim aslında, şey diyorum, e, artık e, şey şehirleri için modern, tırnak içinde İslami şehirler için labirent metaforu değil, cetvel metaforunu kullanmak lazımdı.
Evet.
Çünkü dikkat edersen bütün şeyler, e, büyük mimari hocaları, Turgut abi de dahil olmak üzere, Sedat Hakkı Eldem de dahil olmak üzere, şehrin yapısının e, geometrik çizgilerle, labirentsi giriftliğin yerine e, deyiş yerindeyse böyle şey ızgara biçiminde diyelim, ya da <laughs> hükümet konağının merkezi teşkil ettiği e, ve cetvelle çizilmiş caddeler ve iki tarafı akasyalarla e, hükümet konağına çıkan e, caddeler biçiminde yeniden yapılandırıldığını görüyoruz. Yani merkez Cumhuriyet döneminde hükümet konağı olmuştur şehirlerde ve e, bunu Sedat Hakkı Eldem de zaten çok açık bir şekilde söylüyor. Cetvelle çizilmiş gibi duran caddeler ve o caddelerin tümünün iki yanı akasyalı caddeler diyor ve o caddelerin tümünün e, yolunun hükümet konağına çıkması ve orada birleşmesi gibi.
Bu söyleşilerde de Cansever Hoca bahsediyor meseleden.
Evet. Şimdi yani e, İslam şehirleri için e, bir yapılanmadan, bir tasavvurdan söz edilecekse bu tasavvurun e, çok nevi şahsına münhasır olmadığını söylemek gerekir diye düşünüyorum.
Tek tip bir İslam şehri modeli söz konusu değil diyorsunuz.
Değil diyorum, değil diyorum.
Ama Cansever Hoca'nın tevhid esasından yola çıkarak söyledikleri,
O tevhid, tevhid meselesi ancak tabiatla, tabiatla kültür alanında ortaya çıkıyor.
evet, tabiat, evet. Belki o anlamda.
Yani bütün İslam şehirlerinde çok önemli bir şey, ee, şeylerin, evlerin bahçeleri vardır. Her evin bir bahçesi vardır. Bu ne demek? Bu şu demek. Şehir, yani kültür ve tabiat bir arada demektir. Ve o bahçeler hiç şüphesiz e, herhangi bir biçimde e, o mimariye, ev mimarisine ya da şehir mimarisine herhangi bir şekilde aykırı düşmeyecek şekilde düzenlenmiştir.
Hocam bu bağlamda mezarlıkların şehrin içinde olmasını öte dünyayla, ahiret alemiyle bu dünyanın birlikteliği biçiminde okumamız mümkün değil mi?
Tabii mümkün, elbette mümkün.
Ki bazı evlerde de bahçede, yani çok yakın bir yerde bir takım mezarlıkların olduğunu görüyoruz.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla bunu da öteki alemle, ahiret alemiyle bu alemin e, birlikteliği olarak algılamamız herhalde mümkün görünüyor, değil mi?
Tabii. <clears throat> Ama e, İslam şehirlerinde mesela park yoktur.
Yok, evet.
Çünkü parkta bir kamusal alan olarak, olarak parkta bir toplanma, bir, bir birliktelik, bir aradalık söz konusu değildir. Turgut abi bir şey söylüyor orada, sen de alıntıladın demin. Toplanma yerleri evler ya da mescitlerdir diyor.
Evet.
Camiler ya da mescitlerdir. Onun dışında kamusal alanda birliktelik diye bir şey söz konusu değil. Özel alanlarda, sadece ibadet için değil.
Sadece ibadet için değil tabii toplanma orada. Her türlü toplanma, evet.
Her alan tabii, tabii. Dolayısıyla evlerde toplanılır veya camide toplanılır. O yüzden park, insanların kamusal alanda toplandıkları ve görünür kılındıkları e, bir mekan olarak e, İslam ürbanizminin, İslam şehirciliğinin herhangi bir şeyi, herhangi bir e, referansı olamaz. E, İslam'da bahçeler vardır. Bahçeler özel ve gizlidir. Parklarsa kamusal alanlardır ve park yoktur. Parklar bize e, modernleşmeden sonra girmiş olan e, alanlar olarak, kamusal alanlar olarak görülüyor. Şimdi Sedat Hakkı Hoca'nın Allah rahmet eylesin bir tespiti var, onu da söyleyeyim. Diyor ki e, Avrupa'da, özellikle İngiltere'de daha önce mimari, modern mimarinin e, mümkün kıldığı o büyük beton yapılardan yavaş yavaş vazgeçilerek bahçeli evlere dönülürken biz bahçeli evlerimizi bırakıp betonlaşmış büyük e, azametli yapılara, şeddadi yapılara yöneliyoruz.
Evet.
Bu nasıl bir iştir diyor. Yani bu ne biçim batılılaşmaktır diyor. Eğer batılılaşmaksa aslında batılı bizim e, şehirciliğimizi aslında taklit ediyor. Çünkü bizim şehirciliğimizde bahçeler vardı. Evler bahçeliydiler.
Evet.
Şimdi onlar bunu yapıyorlar. Ee, ve biz onların vazgeçtiklerini, yani büyük şeddadi yapıları, büyük gökdelenleri deyiş yerindeyse yapmaya başlıyoruz diyorlar.
Birçok başka alanda olduğu gibi batılılaşmayı <laughs> yanlış temellük ettiğimizin göstergelerinden bir tanesi bu.
Evet tabii yani.
Tabii. Hocam, e, Turgut Cansever Hoca'yla ve mimariyle ilgili söylenecek çok şey var elbette. E, ben isterseniz çok ilişkilendirdiğim, yani Turgut Cansever Hoca'nın söyledikleriyle İslam mimarisiyle ilişkilendirdiğim bir şiiri, Hacı Bayram Veli'den bir şiiri okumak istiyorum.
Ondan önce ben bir şey söyleyebilir miyim Ercan?
Tabii, buyurun.
Şey, e, Turgut Cansever'in bir şeyi var yine, onu alıntılamak istiyorum. E, Dokunarak güzelleştirmek demiştik.
Evet.
Yani bozmadan dokunarak güzelleştirmek. Tabii tevhid, e, tabiatı ve şehri vahdet düşüncesi çerçevesi içinde bir araya bir varoluş biçimi olarak ortaya koyuyordu. Şunu söylüyor, alıntılıyorum. Şehre, toprağa, dünyaya Allah'ın azametinin ve cemal sıfatının tecelli ettiği yerler ve insanların idrak edeceği alanlar olarak bakmak gerekir.
Evet.
Bir kere bir mimari var, yapı var, bir de idrak var. O mimarinin, o vahdetin daha doğrusu, mimaride tecelli etmiş olan vahdetin idraki diye bir mesele var. Evet.
Halil İbrahim Düzenli'nin de e, Turgut Cansever Hoca ile ilgili kitabının isminin İdrak ve İnşa olması herhalde oldukça manidar değil mi hocam?
Evet. Tabii bu, evet. Tabii.
Hocam müsaade ederseniz Hacı Bayram Veli'nin bu söylediklerimizle ilişkilendirdiğim bir şiiri var, bir ilahisi var. Onu okumak istiyorum ben. Çalabım bir şar yaratmış iki cihan aresinde, bakacak didar görünür ol şarın kenaresinde. Nagehan ol şara vardım, ol şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım taşı toprak arasında. Şagirtleri taş yonarlar, yonup üstada sunarlar. Çalabın ismin anarlar, ol taşın her paresinde. Ol şardan oklar atılır, gelir cigere batılır. Arifler sözü satılır, ol şarın bazaresinde. Ol şar dediğim gönüldür, ne alimdir ne cahildir. Aşıklar kanı sebildir, ol şarın kenaresinde. Bu sözü arifler anlar, cahiller bilmeyip tanlar. Hacı Bayram kendi banlar, ol şarın menaresinde.
Evet.
Burada bilhassa bu ikinci beyit ya da dörtlük, nagehan ol şara vardım, ol şarı yapılır gördüm, ben dahi bile yapıldım taşı toprak arasında, birçok şeyi özetleyen e, mısralar olarak geliyor bana hocam.
Evet işte bu yani gerçekte tabii Hacı Bayram Veli Şar derken şehri değil gönülü kastediyor. Orada bir dizesinde de söylüyor zaten ama biz o senin şimdi alıntıladığın o ikinci beyti tamamen şey diye okuyabiliriz.
Şüphesiz, evet.
Yani idrak ve inşa bağlamında okuyabiliriz.
Okuyabiliriz.
Hem inşa var, şehir yapılıyor ama şehir yapılırken ben de yapılandım diyor.
Evet.
Yani idrak ve inşa. Ee, inşa zaten e, inşa kelimesinin e, sözlük anlamına bakıldığında bir yapma, bildiğimiz inşa etme anlamında, ikincisi yazma anlamına geldiğini, şiir ve inşada olduğu gibi.
Şiir ve inşada oldu.
Dolayısıyla hem e, mekanın e, idraki hem de e, benin yazma yoluyla benin idraki meselesi çerçevesinde ele alındı, o bağlamda ele alındığında Turgut abinin söylediğini, rahmetlinin söylediğini daha iyi anlamak mümkün.
Yani hem yapmak hem de o yapılanın içinde Hacı Bektaş Veli'nin söylediği gibi yapılanmak.
Yapı.
Ben de yapıldım.
Dolayısıyla insanla yapı arasındaki ilişki, bütünleşme, örtüşme de böyle mümkün olacak.
Tabii, tabii. Orada da orada da bir vahdet e, inancı, vahdet ilkesi referans olarak alınıyor.
Evet. Nereden bakılırsa bakılsın, nereden değerlendirilirse değerlendirilsin bir vahdet inancına, esasına doğru bir gidiş söz konusu.
Tabii.
Değil mi?
Tabii zaten kainatta bir kainatla, bütün bir kainatla, Turgut Cansever'in de söylediği gibi bütün bir kainatla bir kapı pervazı arasında hiçbir fark yok.
Orada bir toplanma yok. Ve cemal sıfatı diyor hocam, dikkat ederseniz, evet, müthiş bir şey yani.
İkisi de e, cemal sıfatı diyor. Tabii yani, tabii, tabii, tabii kesinlikle o güzelliğin dile getirilmesi anlamında.
Estetik medeniyetini ifade ediyor gerçekten.
Evet.
Hocam öyle görünüyor ki e, Turgut Cansever Hoca'ya sık sık atıfta bulunacağız bundan sonraki programlarda da.
Hiç şüphesiz.
Programımızın sonuna geldik.
Hiç şüphesiz.
Çok teşekkürler. Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, Hilmi Yavuz'la İslam'ın Zihin Tarihi programının sonuna geldik. Önümüzdeki programda buluşmak üzere. Zatınızı hoşça tutunuz efendim.